Erkan, oha. Erkan yok, çüş, tamam. Tuz mu yiyorsun, mısır mı belli değil.
Ne var kızım ya? Bu böyle yenir. Tadı çıkmaz ki başka türlü.
Seninle işimiz var vallahi. Anlaşıldı. Ben ömrüm boyunca <laughs> senin böbrek takibini yapacağım. Yazık oldu gençliğime.
Ha.
Hı.
Biz de senin yediğin çikolataları biliyoruz hanımefendi.
Aa.
İyi, ben de şu saatten sonra senin diyet takibini yapıyorum o zaman. Yazık oldu yakışıklılığına.
Ne çok komik. Hem ben fitim yani yediğimi eritiyorum şükür.
Ha Filiz. Bu arada konusu açılmışken şu evlilik mevzusunu kimseye söyleme olur mu?
Niye ki? Bir şey mi oldu?
Yok be güzelim, bir şey olduğundan değil. Ya hazırlık falan yapmak lazım ya. Maddi durumlardan yani. İşte hani onları bir oturtalım, bir düzene sokalım. Ondan sonra söyleriz. Şimdi bir kere niyetine girdik ya. Şimdi bu sefer yapamazsak vallahi kimse inanmaz bize. Ya bana bak. Özellikle annene falan. <coughs> Filiz, iyi misin? Şişt, dur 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 dur. Aç, al su iç, al. Ha? İyi misin? Ha?
Tamam tamam yavaş. İyiyim.
Bir rengin falan attı senin ha.
Tamam dur. İyiyim, boşluğuma geldi. Merak etme. Kimseye söylemem ben ya. Şey yapma sen. Demem.
Selamünaleyküm Sefer.
Aleykümselam Hamdi.
Kardeş kolay gelsin, nasılsın?
Sağ ol, sen iyi misin?
Sağ olasın. Ya ben bir şey duydum ama aslı astarı var mı bilmiyorum. Badegül'ü satışa çıkarmışsın, doğru mu?
Öyle oldu kardeş. Yolları ayırmanın vakti geldi de geçiyor bile.
Sefer, bak ben seni tanıyorum. Sen Badegül'den öyle kolay kolay vazgeçmezsin. Yani ne oldu bilmiyorum ama belli ki bir müşkülatın var. Bak bunun içinde para var. Sıkıntın neyse hallet ne olur.
Kardeş bu para nereden çıktı?
Birikmişim vardı biraz. Helal paradır ha, merak etme.
Onu demiyorum, ondan şüphem yok, helaldir de. Ben tanıyorum Hamdi, ben kabul edemem.
Bir dur Sefer, kurban olayım ya. Hemen itiraz etme. Bak sen benim en zor zamanımda evini açtın bana. Aşını paylaştın, Badegül'ü paylaştın. Kul kula vesiledir biliyorum. Sen zamanında benim rızkıma vesile oldun. Bir müsaade et ben de bir şeylere vesile olayım ha. Hem belki sağ olan gönül borcumun bir kısmını böyle ödemiş olurum.
Hamdi kardeşim, senin bana borcun yok kardeş. İçin rahat olsun. Ama benim bir gönül borcum var. Zahidem'e, çocuklara. Ben ta o zaman Badegül'ü satıp Zahidem'le gitmem gerekirdi. O zaman yapamadım kardeş. Ama şimdi yapmak boynumun borcu. Erkan'ıma, çocuklara bir katkım olsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Belki o zaman geceleri gözüme az da olsa uyku girer Hamdi.
Allah ne diyeyim Sefer. Belli ki sen vermişsin kararını. Bana bir şey demek düşmez. Ama bak kurban olayım. Bir sıkıntın, bir müşkülatın olur. Ne zaman istersen emrindeyim biliyorsun.
Eksik olma kardeş, sağ ol.
Eyvallah.